Şimdi merhaba. Elime böyle güzel çileklerden var. Bunları gördüm. Direkt aldım. Dayanamadım. Çok iyiydi. Ondan güzel bir likör yapacağız. Şöyle saplarını aldım. Tabii o pipet usulü değil. Direkt kaşık usulü. Şuradan. İçindeki güzel özel kalsın diye. Onları güzelce kavanoza ekliyoruz. Burada bal da kullanabilirsiniz. Şeker de kullanabilirsiniz. Akçaabat şurubu da kullanabilirsiniz. Ama orijinal olsun. Ben bu usulde toz şeker kullanacağım biraz. Bunu bir gün bekletip reçele de çevirebilirsiniz. Bir gün bekleyip şuruba da çevirebilirsiniz. Canınız keyfi nasıl isterse. Şekeri az kullanıyoruz. Canımı. Orijinal tadı olsun. Birazcık da canım güzel bir vanilyasından. Vanilyanız güzel olsun. Sonra viskisi. Bunları ertesi gün süzeceğiz. Sonra canım güzel tadına gelecek. Çünkü çilekler hassas. O canımları şey yapmam. Şeker derir yarına zaten. Canım vanilyası da karışır. Süzerken de sadece çilekleri çıkarın. Çilekleri yiyebilirsiniz. Tatlı yapabilirsiniz. Canınız keyfi nasıl isterse öyle bamlarsınız. Vanilyasıyla ana aroması kalsın. Çok fazla süzmeyin. Sadece çilekleri böyle tane tane böyle yavaş yavaş bamlayın. Güzel günler, güzel bamlar. Afiyet bal bam olsun.